Merhaba sevgili Webtekno takipçileri. Bu videomuzda sizlerle birlikte 2. Dünya Savaşı'nın akıl almaz savaş makinelerine bakacağız. Videomuzun konusuna geçmeden önce sevgili arkadaşlar hemen şunu üzülerek belirtelim. Maalesef büyük teknolojilerin temelleri hep böyle büyük savaşlar sırasında atılıyor. Bu nedenle biz de size 2. Dünya Savaşı sırasında üretilmiş dönemin teknolojik imkanlarını zorlayan silahları listeledik. İlk olarak patlayan farelerle başlıyoruz arkadaşlar. Bu patlayan fareler muhtemelen birçoğunuzun hafızasında Crossfire'ı ve o etrafa böcek saçan silahı canlandırmış olabilir. Ama böyle bir şey değil, hemen size anlatayım. Patlayan farelerin hikayesi Fransa'nın düşmesinin hemen ardından İngiliz ajanlarının böyle yüksek teknolojik çalışmalarıyla ortaya çıkıyor. Yani başlıktan da anlayabileceğiniz gibi James Bond'u ve teknolojiyi hayrete düşüren durum şu: mühimmat olarak farelerin kullanılması. İngilizler sağdan soldan ölü fareleri topluyorlar ve içine plastik patlayıcılar yerleştiriyorlar. Bu içine patlayıcı yerleştirilmiş fareleri bir biçimde Almanların kazan dairelerine sokuyorlar. Şimdi şöyle düşünün. O kazan dairesinde çalışan işçi katı yatıkla birlikte küreye daldırdığında fareyi de alıyor, kazanın içine atıyor ve sonuç boom! Bu dahiyane fikir İngiliz Özel Operasyonlar Birimi tarafından geliştiriliyor. Fakat gelin görün ki gerçek hayatta durum böyle olmuyor. Almanlar durumu erkenden fark ediyorlar ve gördükleri bütün fareleri temizliyorlar. Ama İngilizlere sorsanız size şu cevabı vereceklerdir: Tamam ama biz onlara zaman kaybettirdik. Şimdi sırada Sovyet anti-tank köpekleri var. Burada üzülerek belirtiyorum ki böyle bu tarz savaşlar insanlığın etik ve ahlaki değerleri en çok unuttuğu ve hiçe saydığı ortamlardır. Bu şimdi size anlatacağım anti-tank köpekleri de içerisinde canlı varlık, yani köpekler kullanıldığı için bence bu kategoriye giriyor. Bu köpekler Sovyet Rusya tarafından yetiştiriliyor ve eğitimleri şöyle oluyor. Bu hayvanları uzunca bir süre aç bırakıyorlar ve tankların altında yemek olduğuna dair bir eğitim süreci başlatıyorlar. Doğal olarak hayvan hem karnı aç hem de savaş alanına çıkıp karşısına tankı gördüğünde sanıyor ki onun altında yemek var ve oraya doğru koşturmaya başlıyor. Tankın altına vardığında Sovyetlerin yaptığı plana göre hayvanın bombayı ısırıp oraya bırakması lazım. Fakat ne yazık ki durum hiçbir zaman böyle olmuyor. Bomba köpekle birlikte Allah ne verdiyse orada patlıyor. Hemen unutmadan şunu da belirteyim. Köpeklerin üzerinde 12 kilogramlık bomba bağlı ve yapılan araştırmalara göre Sovyetler Birliği bu taktikle yaklaşık 40 bin köpeği katlediyor ve 400'e yakın Alman tankını ise imha ediyorlar.
Sıradaki maddemiz hava mayınları. Hava mayınları projesi ilk olarak İngilizler tarafından hayata geçiriliyor. Onların koyduğu ismi Türkçe'ye çevirdiğimizde 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir sonuç çıkıyor. Yönlendirilemeyen mühimmat. Bir savaş gemisi uçak savarlarının üzerine iple ve balonla bağlanmış bombaları gökyüzüne salıyor. Bunlar doğal olarak çok fazla salınınca bir süre sonra gökyüzünde böyle mayın tarlası gibi balonlarla bağlanmış bombalar ortaya çıkıyor. Fakat İngilizler bir şey hesaba katmayı unutuyorlar. O da rüzgar. İşte rüzgar bütün planları mahvediyor ve gerçekten yönlendirilemeyen mühimmat tamamen kontrolünü kaybetmiş, havada ne yaptığı belli olmayan bir mayın tarlasına dönüşüyor ve bu projeden anında vazgeçiyorlar. Tabii onların planlarına göre bu hava mayınlarına takılan uçaklar patırkütür aşağı düşecekti ama sonuç nanay oluyor. Şimdi gel gelelim tarihin üretilmiş ve ateşlenmiş en büyük topu olan Gustav topuna. Şu an dönen fotoğraflardan da görebileceğiniz gibi Gustav topu oldukça büyük. Bu nedenle onu hareket ettirebilmek için tren raylarına ihtiyaç duyuluyor. Yani şöyle düşünün, topun çapı 80 santim ve ağırlığı 1350 ton. Yani sizin de şu an anlayabildiğiniz gibi hareket ettirmesi oldukça güç. Bu topun toplam uzunluğu 47 metre ve 47 kilometre uzağa ateşleyebileceği 7 tonluk cephaneleri var. Bu silahı hareket ettirebilmek için yaklaşık 250 kişinin 54 saat boyunca montaj yapması gerektiği gibi böyle tren rayına ihtiyacı var dedik ya, 2500 kişinin de o tren raylarını döşemesi gerekiyor. Yani şimdi şöyle düşünün, Gustav Topu projesi çok hayatta kalmıyor. Çünkü tam bir teknoloji ve insan israfı diyebiliriz. Son olarak Japonya'nın kamikaze uçaklarına geçebiliriz. Uçağın tam adı arkadaşlar Yokosuka MXY-7 Ohka. Muhtemelen hepiniz biliyorsunuz arkadaşlar, bu uçaklar Japonya'nın meşhur intihar uçakları, hedefe dalış yapan. İlk olarak 1944 yılında üretiliyorlar ve o dönemde böyle pilotlu bomba adıyla filan anılıyor uçak. Sadece roket yakıtı ve jet motoru bulunan bu uçaklar hedefe bir taşıyıcı uçak tarafından olabildiğince yakınlaştırılıyor.
Üzerinde taşıdığı 1200 kilogramlık bomba nedeniyle jet motorlu bomba diyebileceğimiz bu uçaklar hedefe olabildiğince yaklaşınca bir kızaktan salınıveriyorlar. Örneğin Amerikan donanması bu uçakları fark edene kadar onlar çoktan hedefi görmüş, hedefe doğru bir dalışa geçmiş oluyorlardı. Tarihten bir örnek olarak ABD'nin bu uçaklar yüzünden büyük bir destroyer'ını kaybettiği de bilinen olaylar arasında. Böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Biz bu seriye devam etmek istiyoruz. Eğer siz de bizim devam etmemizi istiyorsanız lütfen yorum bölümünden belirtin. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz beğen butonlarına basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hemen yan tarafımda bulunan videoya tıklayarak hem ünlüleri hem de gündemi takip edebileceğiniz Nabız uygulaması tanıtım videomuzu izleyebilirsiniz. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarsanız da kanalımıza abone olursunuz. Videolardan anında haberiniz olur.